Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Parçamıza bakıyoruz arkadaşlar. Böyle midir dünya senin bütün işlerin? Var git dünya, daha sana güvenmem. Kar yerine çoktur bana zararın, var git dünya, daha sana güvenmem. Şimdi satirik şiir diyebilir miyiz? Yani eleştirel şiir diyebilir miyiz? Evet deriz arkadaşlar. Çünkü nedir? Dünyaya karşı ve dünya düzenine karşı bir eleştiri söz konusudur. B seçeneğinde Cumhuriyet dönemi halk şiirine örnek olabilir ifadesi kullanılmış. Dikkat edersek arkadaşlar bir ayak üzerine şiirimiz kurulmuş. İkinci ve dördüncü dizeler aynı. Dolayısıyla ve aynı zamanda hece ölçüsünün kullanılması bunu kanıtlayabilir. Rahatlıkla söyleyebiliriz. Cumhuriyet dönemi halk şiirine örnek olabilir. Tezat sanatından yararlanılmıştır ifadesine dikkat. Burada kar ve zarar kelimeleri arkadaşlar tezat sanatı oluşturmuş. Bu nedenle buna da olabilir, doğrudur deriz, söylenebilir deriz. Yalın bir söyleyiş vardır, rahatlıkla anlaşılır. Toplumsal bir sorun dile getirilmiştir peki diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar, kişinin dünyaya bakışı, dünyayı algılayışı veya dünya ile olan münasebeti burada söz konusudur. Bu nedenle rahatlıkla E söylenemez diyebiliriz. Toplumsal bir sorun dile getirilmemiştir. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şiirimize bakalım arkadaşlar. Çünkü o da bir çiçeğin delisi, kelebektir böceklerin alisi, yeşil yamaç tabiatın halısı, nakış dökmüş ara ara bir çiçek. Üçüncü dizede teşbih sanatı yapılmıştır deniliyor. Dikkat edelim. Yeşil yamaç demiş, tabiatın halısı, halıya benzetilmiş arkadaşlar. Yeşil yamaç. Bu nedenle benzetme yani teşbih vardır diyebiliriz. İkinci dizede karşılaştırma yapılmıştır denilmiş. Kelebektir böceklerin alisi yani yücesi ifadesi kullanılmış arkadaşlar. Yani böcekler arasında bir karşılaştırma yapılmış bu anlamda diyebiliriz. Doğru bir ifade. Dördüncü dizede kişileştirme yapılmıştır denilmiş. Nakış dökmüş ara ara bir çiçek. Çiçek nakış dökebilir mi? Dökemez. İnsana ait olan bir özellik aktarılmış. Teşhis, kişileştirme vardır. Satirik şiire ait ögeler ağırlıktadır denilmiş. Arkadaşlar satirik şiir diyebilmemiz için eleştirel olması gerekir. Peki eleştirel mi? Tabii ki değil. Peki nedir burada? Ne tarz bir şiir söz konusudur? Doğayla ilgili bir anlatım söz konusu arkadaşlar. Bu nedenle biz buna pastoral şiir diyebiliriz. Yani cevabımız D olmalı. Yalın bir dille oluşturulduğunda söylemek mümkün. E seçeneğinde yer alan cevap D.
Yukarıda tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir denilmiş arkadaşlar. Burada Cumhuriyet dönemi halk şiirine ait isimler yer almakta. Bu geleneğe ait isimler yer almakta. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi Abdal müziğin son temsilcisi denilmiş. Bozkır'ın tezenesi denilmiş. Özellikle bu ifadeler çok çok önemli. Bozlak formunun en önemli ustası denilmiş. Bunun dışında eser isimleri verilmiş arkadaşlar. Bu kısma geçmeden son bir şey daha söyleyeyim. Gönül sözcüğü. Çünkü en belirleyici ifadelerden birisidir bu. Gönül sözcüğünü çokça kullanır. Bunun dışında Kesik Çayır, tatlı dile güler yüze, kendim ettim kendim buldum, Gönül dağı, neredesin sen, gönlüm ataşlara yandı gidiyor, Zahidem, yalan dünya, evvelim sen oldun. Arkadaşlar önemli eserler arasındadır. Sanatçımız aynı zamanda Devlet Konservatuvarı tarafından Fahri Doktora unvanına layık görülmüştür. Bunu da ek olarak söylemiş olalım. Burada yer alan ifade geçerlidir. Kimdir arkadaşlar? Bu isim kimdir peki? Tabii ki bu isim Bozkır'ın Tezenesi olarak adlandırılan Yaşar Kemal'in bir benzetmesidir bu. Neşet Ertaş'tır arkadaşlar. Cevabımız bu nedenle E olmalıdır. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi A seçeneğinde sevgili ceylana benzetilmiştir denilmiş. Baktığımızda sen bir ceylan olsan ben de bir avcı denilerek arkadaşlar bir benzetme yapıldığı söylenebilir. B seçeneğinde yaralasam söz ile seni ifadesindeki yaralamak sözcüğü mecaz anlamlıdır. Tabii ki sözle yaralanmayacağı için fiziksel olarak burada mecazi anlamda bir yaralamaktan bahsediliyor. Bu da söylenebilir bu nedenle. C seçeneğinde taşlama nazım türüne örnektir denilmiş. Arkadaşlar taşlama diyebilmemiz için eleştiri olması gerekir. Peki bu şiir parçasında eleştiri var mı? Arkadaşlar bu şiir parçasında sevgi var, aşk var bu anlamda ama eleştiri yok arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız kesinlikle C olmalıdır. Koşma nazım şekline ait özellikler taşımaktadır dediğinde şuna bakacağız tabii ki. A, B, A, B diyebiliriz. Bunun dışında hemen heceleri sayıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'li ölçüde söylenmesi özellikle arkadaşlar. 11'li hece kalıbıyla yazılması koşmaya örnek olduğunu söyletebilir bize. Tabii ki bir de aynı zamanda kafiye örgüsü var. Çapraz uyak düzeninde oluşturulmuştur'u da kanıtlamakta bu kısımda. Bu nedenle rahatlıkla C diyebiliriz.
Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Arkadaşlar parçamıza bakalım birlikte. Bir de yalnızca hece ölçüsüyle şiir söyleyen Aşık Veysel, halk şiirinin son büyük ustası olarak nitelendirilmektedir. Bu ifadeyi doğru olarak kabul edebiliriz arkadaşlar. Hece ölçüsüyle çokça şiir yazmış, onun dışında ölçü kullanmamıştır. 2'de Ahmet Kutsi Tecer'in yardımıyla yurt çapında tanınmış köy enstitülerinde halk türküsü öğretmenliği yapmıştır ifadesi kullanılıyor. Doğru bir ifadedir. Ahmet Kutsi Tecer'le ilgili olarak özellikle sanatçıyı keşfettiğini, köy enstitülerinde de görev almasını sağladığını biliyoruz. 3'te insan ömrünün sınırlılığı temasını yeni bir soluk, kendine ait bir üslup ve etkili bir besteyle şiirleştirmiştir. Aşık Veysel'in dördüncü cümlemiz, Aşık Veysel'in Türk şiirinde ayrıcalıklı yerini sağlayan şiirlerinden biri de dünyanın faniliğini işlediği Uzun İnce Bir Yoldayım başlıklı deyiştir. Bu ifadeler doğru arkadaşlar. Sanatçının edebi kişiliğini anlatmaktadır. Beşinci cümlede ölümünden sonra da şiirleri Ümit Yaşar Oğuzcan tarafından Uzun İnce Bir Yoldayım adlı kitapta toplanmıştır denilmiş. Arkadaşlar sanatçımızın zaten eser olarak deyişler, Sazımdan Sesler ve Dostlar Beni Hatırlasın isimli eserleri vardır. Bununla beraber öldükten sonra şiirlerinin tamamı bütün şiirleri adı altında yayımlanmıştır arkadaşlar. Sanatçının en azından hali hazırda Uzun İnce Bir Yoldayım isimli bir kitabı bulunmamaktadır. Evet, şiiri vardır ama bu isimli bir kitap çıkartılmamıştır. Bu nedenle cevabımız E olmalıdır. Hakkında bilgi verilen halk şairi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi öncelikle Kars doğumlu olduğu verilmiş ki çok önemli bir bilgidir arkadaşlar. Bu bizim seçenekler arasından ayırt ediciliği sağlamamız adına çok önemli bir bilgidir. Çünkü bu şehirle özdeşleşmiş bir isimden bahsediyoruz. Babası da aynı zamanda bir aşık, Gülistan. Aşıklık geleneğiyle 20. yüzyıl aşıkları arasında önemli bir yere sahiptir sanatçımız bu yeteneğiyle. Ünlü aşıklarla başarılı atışmalar yapan şairin 3000'e yakın şiiri vardır ifadesi kullanılmış. Arkadaşlar buraya ek olarak tabi bu bizim için yeterlidir. Özellikle Kars meselesi, özellikle atışmalar meselesi bizi zaten cevaba götürecektir. Ama bunun dışında da yine sanatçının Cumhuriyet Destanı, Öğretmen, Dertli Bülbül, Neyine Güvenemem Yalan Dünyanın, Yaradan isimli eserleri vardır arkadaşlar. Bu nedenle bu bilgileri de ek olarak söyledikten sonra rahatlıkla Murat Çobanoğlu olduğunu hatırladık diye düşünüyorum. Önemli olan burada zaten sanatçı hakkında bilgi sahibi olmak sorular aracılığıyla.
Cumhuriyet dönemi halk şiirine ait bir nazım şeklinden alınan bu üç dörtlüğün şiirde yer alma sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar şimdi tabii ki karşımızda bir şiir parçası var ve bu şiir parçasının hece ölçüsüyle yazıldığı en azından dış gözlem açısından baktığımızda söylenebilir. Kaçlı olduğuyla ilgili ilk tespitle başlayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi 8'li hece ölçüsüyle söylenmiş. Yani bir semai ile karşı karşıyayız arkadaşlar diyebiliriz. Şimdi hemen bakalım. Dikkat ederseniz Şaşar Veysel denilmiş. Yani tapşırma bölümü yer almış 2 numarada. O zaman en sonda bir kere 2 numara olacak. Yani tapşırma bölümü varsa biliyorsunuz o bölüm son bölümdür mantıksal olarak. Ve buranın da kafiye örgüsüne baktığımızda dikkat edelim. Hale, güle, menzile ve gece şeklinde bir yaklaşım var burada. Menzile ve gece. Geceyi yalnız şöyle düşüneceğiz. Buraya AA şeklinde ifade kullandık ama bunun bir geçici söylem olduğunu biliyorsunuz. Yani bunların kendi arasında veya şöyle de gösterebiliriz. Kendi arasında kafiyeli olduğunu göstermek adına yaptım tamamen. Gece. Burada gecenin ayak olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hatta gidiyorum gündüz gecenin ayak olduğunu söyleyebiliriz. Peki nereden çıkartıyoruz bunu aynı zamanda? Yine bu dikkatimizi çekiyor. Üçüncü dörtlükte ikinci ve dördüncü dizede geçiyor. Bu da şu anlama geliyor. Üçüncü dizemiz arkadaşlar üçüncü bölümümüz ilk bölümdür. Yani şu şekilde düşünebiliriz. Neden ilk bölümdür? Çünkü çapraz uyak örgüsü vardır arkadaşlar. Çapraz uyak örgüsü vardır. Bunu ilk bölüm alırız. Diğerlerinde ise dikkat ederseniz anda, zamanda, handa, gece şeklinde düz kafiye örgüsü vardır 1 ve 2'de. Bu nedenle arkadaşlar 3'ü de başa alıyoruz. 3 başta, 2 sonda, o zaman ortada da 1 olacak arkadaşlar. Ortada 1 var. Yani 3, 1, 2 şeklinde olmalıdır. Cevap D olmalıdır. Birinci dörtlük ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi doğru değildir? Arkadaşlar birinci dörtlüğe odaklanacağız. Yani diğerlerini şu an görmememiz gerekir. İki kapılı bir han ifadesi ile istiare sanatı yapılmıştır. İstiare nedir arkadaşlar? Benzetmede yer alan, kendisine benzeyen ve benzeyen ve kendisine benzetilen unsurlarından biri kullanılıyorsa sadece o zaman istiare olarak adlandırıyorduk. Şimdi iki kapılı han ne iki kapılı hana benzetilmişti arkadaşlar? Yaşam. Yaşam benzetilmiş, yani kendisine benzetilen kullanılmış, benzeyen kullanılmamış. Bu nedenle rahatlıkla istiare diyebiliriz.
Tam uyak kullanılmıştır ifadesi kullanılmış arkadaşlar. Anda, zamanda, handa derken dağların redif olduğunu, anların da iki ses benzerliğinden ötürü arkadaşlar anların tam uyak oluşturduğunu söyleyebiliriz. Doğru bir ifade. 8'li hece ölçüsüyle oluşturulmuş denmiş. Bakıyoruz hemen 1, 2, 3, 4, 1, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8'li hece ölçüsü diyebiliriz. Varsağın nazım şekline örnektir denilmiş. Evet, varsağılar da 8'li hece ölçüsüyle söylenir ama arkadaşlar bildiğiniz gibi bire, hey, behey gibi söylemlere yer verilir varsağılarda. Ama şiir parçamız içerisinde böyle bir ifade yoktur. Bu nedenle varsağı diyemeyiz. Peki ne deriz arkadaşlar? Buna varsağı değil de semai deriz arkadaşlar. Semai. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır. Üçüncü ve dördüncü dizeler tek cümleyi oluşturmaktadır ifadesi kullanılmıştır. Dikkat edelim 3 ile 4'e iki kapılı bir anda gidiyorum gündüz gece şeklinde. Evet, bir cümle iki dizeye ayrılmıştır denebilir. İkinci ve üçüncü dörtlüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar birinci dörtlükle ilgili bir söylem olmayacak. O nedenle üstünü siliyorum, çiziyorum. İkinci dörtlükte tezat sanatından yararlanılmıştır denilmiş. Dikkat ederseniz ağlamak ve gülmek aracılığıyla tezat oluşturduğunu söyleyebiliriz. B seçeneğinde ikinci dörtlükteki menzil ifadesi varılacak nokta ölüm anlamında kullanılmış olabilir. Evet arkadaşlar, burada yaşamı ele aldığını söyleyebiliriz iki kapılı bir han ile. Yani dünyaya gelmek ve dünyadan göçüp gitmek anlamlarında. Bu nedenle menzil de bu anlamda kullanılmış olabilir. Doğrudur. Üçüncü dörtlükte ikinci ve dördüncü dizeler nakarattır. Baktığımızda arkadaşlar, tabi buradaki üçüncü dörtlükten bahsediyor. Şiirin orijinalinden değil. Gidiyorum gündüz gece, gidiyorum gündüz gece. Yani nakarat aynen tekrar edilmiş. Nakarat diyebiliriz buraya. Doğru bir ifade. Üçüncü dörtlükteki yoldayım, haldeyim sözcüklerinde L sesleri yarım uyak oluşturmaktadır. Evet arkadaşlar, burada yol ve hal tabii ki düşünülmeli. İkisinde ortak olarak yer alan dayım ifadeleri, yani bulunma eki, yardımcı ses ve buradaki ek fiilin geniş zamanı olan birinci tekil şahıs eki olarak da karşımıza çıkmış olan ım da aynı görevde. Bu nedenle dayımlar ifadesi arkadaşlar, buradaki dayım ifadesi rediftir. Burada yol ve halde ise L'ler geriye kalıyor. O zaman L'ler de tek ses benzerliğinden ötürü yarım uyaktır.
Doğru bir ifadedir. Ama E seçeneğinde yer alan arkadaşlar 3. dörtlükteki bilmiyorum ne haldeyim dizesinde tevriye sanatı vardır deniliyor. Tevriye sanatı biliyorsunuz bir sözcüğün hem yakın anlamını hem de uzak anlamını kullanmak şeklinde, uzak anlamı kastetmek şeklinde bir sanattır. Fakat burada böyle bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Sadece bilmiyorum ne haldeyim diyor. Duygusunu, düşüncesini ifade ediyor diyebiliriz. Tevriye sanatı yoktur. Cevap E. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Parçamıza bakıyoruz beraber arkadaşlar. Birinci cümle, kökleri İslamiyet öncesine dayanan halk şiiri geleneği Cumhuriyet dönemi edebiyatında da varlığını sürdürmüştür. Doğru bir ifade. Saz ile söz iç içe olmaya devam etmiştir. Evet arkadaşlar, bu dönemde de yine şairler, aşıklar saz kullanmaya devam etmişlerdir. Tabii bunun dışında saz kullanmayan ender de olsa isimler vardır. Örneğin Bahattin Karakoç söylenebilir burada, hatırlanabilir. Bu tarz isimleri dahil edebiliriz buraya. Bunun dışında ikinci cümleye bakalım. Şiirler genellikle dörtlük nazım birimiyle ve hece ölçüsüyle oluşturulmuştur. Doğru bir ifade. 3. Şiirlerde somut yaşantılar, aşk, tabiat, yiğitlik gibi temalar yalın ve açık bir dille işlenmiş. Genellikle şairler son dörtlükte takma adlarını kullanmışlardır. Yani tapşırma bölümüne uymuşlardır. Doğru bir ifade. 4. Bu dönem halk şiirinde az da olsa saz çalmadan şiir söyleyenler olmuş. Bu dönemde geleneksel konuların yanı sıra yeni ve güncel konulara da yer verilmiştir arkadaşlar. Evet, güncel konulara da, hatta bazen siyasi konulara da değindiklerini söyleyebiliriz. Bunu halk şiiri geleneği içerisinde, nazım biçimi geleneği içerisinde yapmışlardır. Doğru bir ifade yani. Beşinci cümleye baktığımızda Cumhuriyet dönemi halk şairleri 19. yüzyıl şairlerine göre daha ağır bir dil kullanmış, anlatımda daha sanatlı bir yol tercih etmişlerdir ifadesine katılmamız mümkün değildir. Cumhuriyet döneminin etkisiyle arkadaşlar daha da sade bir dil kullanmışlardır. Sanatlı dilden arındırılmış bir dil, yani halk edebiyatının olağan akışı içerisinde bir anlatım tercih etmişlerdir diyebiliriz. Bu nedenle 5. cümlede bilgi yanlışı vardır. Cevap E olmalıdır. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi yanlıştır? Parçamıza bakıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu şıklar üzerinden yürüyelim. Daha doğru bir yaklaşım olur bu tarz şiirlerde. Ait olduğu şiirin son dörtlüğüdür. Nereden bunu söyleyebiliriz? Arkadaşlar tapşırma bölümünden söyleyebiliriz. Takma adını yani mahlasını kullandığı bölüm tapşırma olarak nitelendirilen bölümdür. Doğru bir ifadedir. O zaman son dörtlük bu. Zengin uyak kullanılmıştır denilmiş. Hemen sona bakıyoruz. Arkadaşlar dil, il ve el. Sözcüklerimiz bunlar. Dil, il ve el. Burada geriye kalan imdenler bildiğiniz gibi arkadaşlar iyelik eki ve ayrılma haleki Ayrılma diye belirtelim bunu. Yani aynı anlamda aynı görevde. Dolayısıyla bu imdenler arkadaşlar için ne diyeceğiz genel olarak burada da yer alan, her üç dizenin sonunda yer alan imdenler arkadaşlar redif. Geriye de dil, el, il kalıyor. Yani L sesleri kalıyor arkadaşlar. Tek ses benzerliği. Bu nedenle L'ler yarım kafiye diyeceğiz. Yarım uyak diyeceğiz. Bu nedenle zengin uyak diyemeyiz. Cevabımız B olmalıdır. Düz uyak düzeniyle denmiş. A, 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 B şeklinde doğrudur. Redif kullanılmıştır. Az önce imdenlerle ilgili açıklama yaptım. 11 LC ölçüsüyle meydana gelmiştir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 şeklinde 11'li hece ölçüsüyle olduğu söylenebilir arkadaşlar. Cevabımız B olmalı. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi yanlıştır? Çapraz uyak düzeniyle oluşturulmuştur denmiş. Yaramadı, dikkat edelim. Beni, karardı, beni denmiş. Yani çapraz diyebilir miyiz? Evet deriz. Mecaz anlamlı sözcükler kullanılmıştır denmiş. Gözü karardı ifadesi kullanılmış arkadaşlar. Kuru çene ifadeleri kullanılmış. En basit itibariyle bunları söylersek de mecaz anlam kullanıldığını söyleyebiliriz. Cinaslı uyağa yer verilmiştir denilmiş. Cinaslı uyak nedir diye hemen hatırlayacağız arkadaşlar. Yazılışları aynı, yazılışlar aynı, anlam farklı diyeceğiz. Farklı ne düzeyde peki? Sözcük düzeyinde. Sözcük düzeyinde peki öyle bir sözcük var mı? Yani yazılışı aynı, anlamı farklı olabilecek. Beniler olabilir belki diye düşüneceğiz ama burada ben zamir olarak kullanılmış arkadaşlar her ikisinde de. Dolayısıyla bunlar ne olacak? Cinaslı değil, redif olacak. Tabi redifin devamı var. İşte dikkat ederseniz yormak, yorarlar, ararlar derken dikkat edelim burada. Nedir? R'ler, larlar da yine devamında redif olarak kullanılmış. 11 hece ölçüsüyle söylenmiştir. Yalın dille meydana getirilmiştir. Yalın dili rahatlıkla zaten söyleyebiliriz. 11 saymamız gerekir. Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 hece ölçüsüyle de söylenmiştir diyebiliriz. Cinaslı uyak yoktur arkadaşlar. Cevap C olmalıdır.